Herkese merhaba arkadaşlar. Bu senenin son soru çözüm dersini yapacağız. Umarım yayınlarımız sizin için faydalı olmuştur. Elimizden geldiğince güzel içerikler üretmeye çalıştık sizler için. Ve yazın da farklı içeriklerle paylaşımlarımız devam edecek arkadaşlar. Şimdi sorularımıza geçelim ve dersimizi yapalım. İlk sorumuz geldi. Bakın bize yan yüz yüksekliğini vermiş 13 cm, cisim yüksekliğini vermiş 12 cm ve diyor ki yukarıda verilen kare piramidin taban çevresi kaç santimetredir diyor. O zaman bizim tabandaki bir ayrıtın uzunluğuna ihtiyacımız var. Ne yapacağım arkadaşlar? Öncelikle şunları bir yerlerine yerleştirelim mi? Yan yüz yüksekliği diyor. Neresiydi bakın? Şöyle değil mi? Yani burası neymiş? 13 santimetreymiş. Cisim yüksekliği diyor. Cisim yüksekliğimiz neydi arkadaşlar? Tepe noktasından tabana indirilen dikmeydi değil mi? Yani tam orta noktaya iniyordu. Şöyle yaparsak bakın. Şöyle bir dikme indirdim. Ve burası da ne olacak? 12 santimetreymiş diyorum. Ben diyorum ki bakın hani şurayı birleştiriyorduk değil mi? Böyle bir dik üçgenimiz oluşuyordu. Hemen şuraya alırsak arkadaşlar bakın şöyle. Şurası 13 santimetre, şurası 12 santimetre. Şöyle dikimizi de koyalım. Bu durumda burası kaç santimetre olacak? Benim ne özel üçgenim vardı? 5, 12, 13 özel üçgenim vardı değil mi? Bakın zaten hipotenüs 13. Dik kenarlarımdan biri 12. Bu durumda diğeri ne olacak? 5 olacak. Yani bakın şuradaki uzunluğum ne kadarmış diyorum? 5 santimetreymiş diyorum. Peki burası neydi bakın? Orta noktaydı. Yani aynı şekilde aynı uzunlukta şurada vardım. Yani şu iki uzunluk birbirine eşit. Burası da 5 santimetredir diyorum. Bu durumda bakın şuradaki uzunluğum 10 santimetre oldu. Yani aynı zamanda o zaman şu kenarımda ne oldu? 10 santimetre oldu. Bir kare piramitti. Yani bütün kenarları 10'ar santimetre olacak. Çevresini istiyor bizden. O zaman ne yaparım diyorum. 4 çarpı 10'dan 40 santimetre şeklinde bulurum diyorum. Bir diğer sorumuz geldi. Yanda verilen kare piramidin ayrıt uzunlukları toplamı kaç santimetredir diyor. Bakın bize ne demiş? Kare piramit olduğunu belirtmiş. Bu durumda şu kenarlarım hep 20'şer santimetre. Yani şu tabandaki ayrıtlarımın uzunlukları toplamı ne olacak arkadaşlar? 20 çarpı 4'ten 80 santimetre olacak. Bakın şuraları da 30 santimetre vermiş. Aynı, yani şu uzunluğumu 30 santimetre vermiş. Aynı zamanda diğerleri de kaçar santimetredir? 30'ar santimetredir. 4 tane varsa 30 çarpı 4'ten diyorum ki orası da 120 santimetre. Benden hepsinin toplamını istiyordu. Şöyle toplarsak ne olacak arkadaşlar? 200 santimetre olacak diyorum.
Bir diğer sorumuz geldi. Bize bir tablo vermiş. Yukarıda verilen tabloya göre A artı B eksi C işleminin sonucu kaçtır diyor. O zaman hemen A'yı, B'yi ve C'yi bulalım arkadaşlar. Kare piramidin ayrıtı sayısı diyor. Kaç tane ayrıtı vardı arkadaşlar kare piramidin? 4 tane tabanda, 4 tane de yanlarda olmak üzere 8 tane ayrıtı vardı değil mi? Yani o zaman A 8'dir dedik. Bakıyorum şimdi altıgen piramidin köşe sayısını soruyor. Hemen düşünüyoruz altıgen piramidi. Bakın tabanda 6 tane köşe olacak değil mi? Bir tane de tepede var. Yani toplamda kaç tane köşesi var diyorum. 7 tane köşesi var diyorum. B'yi de 7 bulduk. Yüzey sayısını soruyor. Bakın yine altıgen piramidin. 6 tane yanda, bir tane de tabanda, yani 7 tane de yüzeyi vardır diyorum. Yani C'yi de ne bulduk? 7 bulduk. Bu durumda A artı B eksi C demişti. Yani 8 artı 7 eksi 7 diyor. Şunlar zaten birbirini götürecek değil mi? İşlemimizin sonucu ne olacakmış diyoruz. 8 olacakmış diyoruz. Yeni sorumuz da geldi. Taban yarıçapı 5 cm, yüksekliği 4 cm olan dairesel dik koninin demiş ana doğru uzunluğu kaç santimetredir diyor. Bakın hemen şöyle bir çizersek arkadaşlar. Şöyle temsili bir çizelim hemen. Şöyle bir konimiz var. Ne demişti? Taban yarıçapı 5 santimetre. Hemen şuraya 5 yazalım. Yüksekliği 4 santimetre. Bakın şurası da ne olacak? 4 santimetreymiş. Benden ne istiyordu? Ana doğru uzunluğunu. Yani şurayı istiyor. Ben buraya x dersem bakın hemen şurada üçgenimizi artık yapabiliriz değil mi? Şurası 5, şurası 4, burası da x. Bizden x'i istiyor. Bakın dik üçgenim var. O zaman diyorum ki x kare eşittir. 4'ün karesi 16 artı 5'in karesi 25'e. Yani x kare eşittir diyorum. 16 ile 25 toplarsak şöyle 11'in 1'i 3, 4. 41 olacak. Her iki tarafın karekökünü alırsam diyorum. Bu durumda x ne olacak arkadaşlar? Kök 41 olacak diyoruz. Yeni sorumuz geldi. Yanda verilen yükseklikleri farklı iki sokak lambası koni şeklindeki bölgeleri ışığın aydınlattığı bölgeyi demiş. Aydınlatmaktadır demiş. Birinci lamba 3 metre yarıçapında 5 metre uzaklığa kadar. İkinci lamba ise 9 metre yarıçapında 15 metre uzaklığa kadar konisel bölgeleri aydınlatmaktadır diyor. İki direk arasına 17 metre uzunluğunda kablo çekildiğine göre, bakın vermiş zaten. İki direk arasında bulunan karanlık bölgenin uzunluğu kaç metredir diyor. Bakın bizden şuradaki uzunluğu istiyor aslında. O zaman ben buna bir hemen x diyeyim değil mi? X kaç metreymiş, bizden bunu istiyor. Bakın arkadaşlar şurayı 3 vermiş. Şu uzunluğu 5 metre vermiş. Zaten bakın burası diktir değil mi? Hani direkler. Bu durumda bakın benim hangi özel üçgenim vardı? 3, 4, 5 özel üçgenim vardı değil mi? Bakın Dik kenarlarımdan biri 3 metre. Hipotenüsüm 5 metre. Bu durumda diğer dik kenarım 4 metre olacak diyorum. Aynı şekilde bakın hemen şuna bakalım bir de. Bakın burası dik olacak. Bizim yine bakın 3, 4, 5 özel üçgenimiz vardı. 3 katı değil mi? Bakın bu da 3 katı. Bu durumda burası da ne olacak? 4'ün 3 katı yani 12 metre olacak diyorum. Şimdi artık şuradaki şu uzunluğumuzu aynı zamanda şurası 9 metre olacak değil mi arkadaşlar? Bu arada yarıçap 9 olduğu için şu uzunluğum da 9 metre olacak. Yani şuradaki uzunluğum kaç metre oldu benim? 3 buradan, 9 buradan, 12 artı bir de ne var? X var. Alacağım bunu hemen şuraya taşımak istiyorum arkadaşlar. Şöyle çizdiğimizi düşünelim. Paralel şekilde burası da dik olacak bu durumda değil mi? Yani şu uzunluğumda ne oldu? 12 artı x oldu. Hemen bir de ne yapayım? Şu uzunluğumu bulayım arkadaşlar. Burası da ne olacak? Bakın şu direğin tamamı 12 metreydi. Şurası 4 ise yani şu uzunluğumuz 4 ise küçük direğin yüksekliği 4 ise şurası yani şu rengimizi değiştirelim. Şu mesafede ne olacak? 4 metre olacak. Şuraya ne kaldı? 12 eksi 4'ten 8 metre kaldı. Artık hemen şurada oluşan üçgenimi şuraya almak istiyorum arkadaşlar. Daha net görelim. Şöyle. Şöyle şurası dik. Bakın burası neydi? 8 metreydi. Şurası 12 artı x metre dedik. Ve burası da neymiş? 17 metreymiş. Peki benim hangi özel üçgenim vardı? 8, 15, 17 özel üçgenim vardı değil mi? Bakın 8, hipotenüsümüz 17 ve bu durumda şurası da ne olacakmış? 15 olacakmış. Yani 12 artı x neye eşit olacak? 15'e eşit olacak. 12'yi karşıya alırsam 15 eksi 12'den x ne olacak arkadaşlar? 3 metre olacak. Demek ki karanlık bölgenin uzunluğu kaç metreymiş diyoruz? 3 metreymiş diyoruz. Evet, soru çözümümüz de burada bitti arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Hepinize çok güzel tatiller diliyorum. Çok güzel tatiller geçirmenizi istiyorum. Matematik ile kalın arkadaşlar, bizimle kalın. Görüşmek üzere.